Birlikte tır yarışına gireceğiz. Ee, kardeşim Efe yine yanımda. Skinini değiştirmemiş her zamanki gibi. Neyse. E, hemen tır yarışına başlayalım. İlk sen.
Ho ho. İlk ben mi?
Hı hı.
Niye? Tamam tamam benim aklım alır.
Tamam tamam hadi. Başla.
Bekle.
Hepimizin beşer dakika süresi var.
Bekle lan, daha bak, başlama.
Başladı bile.
Siyah yün. Siyah yün.
Video başladı şu anda. Yani
Beyaz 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 beyaz.
e, yirmi dört saniye oldu.
Kırmızı. Ondan nereden biliyorum lan?
Niye ben etrafında dönüyorum? Hadi.
Ay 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 ay.
Şu anda tır yapacağız arkadaşlar. Tır ilk defa deneyeceğiz. Onu da videoda çekmek istedik.
Ben yapıyorum.
Güzel mi yapacak acaba? Şöyle teker yapıyor.
Ben ne yapacağım?
Tırın tekeri. Allah, camdan bakıyorum.
Kocaman.
Neyse.
Çok büyük yapmayacağım. Bu kadar yeter işte.
Arkadaşlar bir de e, bunlara e, yorumlarda en güzel hangisi olduysa yazın. E, e, şey yazarsanız e, neydi ya? Gaming-Ömer Asaf yazarsanız ben kazandım demektir. E, en çok e, like alırsak veya e, kardeşim Efe Efe yazarsanız direkt en çok o aldıysa o kazanacak. Tekerler yapıldı.
Ah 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 ah. Hayır. Hayır. Koyduğum yere baştan yapıyorum. En güzel ben yapıyorum. Görürsün sen. Bir de tam karşısına.
Şöyle bir de arkadaşlar şöyle yaptık.
Bak.
Bilgisayar yönteminde oynayacağız artık.
Her zaman. Her dakika. Her saniye. Her saniye.
Tamam, abartma. Ben diyeyim ee, iki dakika oldu.
Ben ne kadar yavaş yapıyorum. Ne? Daha tek tırın tekerleklerini yaptım. <gasps> Çok mu büyük yaptım?
on saniye falan acıma yapabilirim. on saniye acıyalım hadi. Tahtadan mı yapıyorsun?
Yürü. Bu ön tekerlekleri. Sus lan. Sen ben gülüşüne başlarım ben.
Benim aklımdaki daha güzel. Bence yani.
Seninki iğrenç.
Şu anda bence aklımdaki daha güzel.
Benimki iğrenç olacak eminim.
Etrafında niye dönüyorum? Bu arada skinim şekil mi şekil ya.
Çünkü sen noobsun. Ne hep. Neyse.
Bu arada böyle göstereyim size. Arkadaşlar on yedi nokta bir şu anda çok yavaş. Çok acayip yavaş olduğu için geç girebilir biraz.
Bölüm bile yavaş kuruluyor arkadaşlar. O kadar yavaş ki. Yavaştan yavaşlar.
Yani katlandığımız. Neyse. İki buçuk dakika oldu.
Ananın.
Şuradan e,
Ellerinden yapıyorum.
profilden miydi? Nereden yapıyorduk? Hah, video ayarları.
Hayır, önden bakış yap şuna. Şöyle bakarsanız arkadaşlar.
Şekil mi şekil mi? Yok iğrenç.
Bence süper şu anda adam.
Bence eski skinim daha güzeldi.
Eski skinimi gören var mıdır? Yoktur herhalde. Neyse.
Yoktur yoktur.
Yeni skinim bu işte arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Şöyle kolları molları şekil. Bundan bunu yaptım. Neyse. üç dakika oldu. iki dakikan kaldı.
Anam ha.
Anama söyleme. Benim anam senin de anan.
Biliyorum. Sövdün mü? Sövdün mü? Ne dedin lan?
Tamam tamam hadi. Bir buçuk dakikan kaldı.
Söverek ne dedin? Anam ha.
Yani hızlı ol bence.
Niye kırıyorsun?
Ben kırmadım.
He he. Kandık kandık.
Tamam tamam. Tamam oyuna döndük. Heh. Arabası şöyle garip bir şey olmuş.
Daha abi daha olmadı ya. Gülüyor ya bir de.
Şurada bir de şeyler yapmış. Ee, şu arabanın şurasına bile bağlı değil. Ne işine yarıyorsa tekerler. Onu havada tutuyor sence, bence arabayı yani. Bakın.
Ya sus ya.
En saçma şeylerden biri. Şurada yapmış. Şurada yapmamış.
Ama ben tır yarışına hiç girmek istemiyorum. İğrenç olacak.
<laughs> Şu arabanın <laughs> tipine bakın arkadaşlar. Bunu bir daha göremezsiniz ya. Bu kadar noob birisini görmedim.
Ya sus ya.
Tamam tamam hadi. Şöyle gündüz yap. Yağmur yağdırayım mı arabana?
Yok abi.
Yağmur yağsın. Allah.
O araba arabasına arabaya bak ya.
Lan.
Ne kadar
Mıknatıs gibi çekti.
<laughs>
<laughs>
Tıra bak ya.
Ya tıra bakın ya. <laughs> Bu şu anda ne yapmaya çalıştın?
Tır.
Anlamıştım zaten tır olduğundan. Son on saniye.
Bekle ya.
dokuz, sekiz, yedi, altı, ben kaçmam.
Abi bari şunu bitirmeme zaman ver.
beş, dört, üç, iki.
Abi bak ben oynamam ha. Çıkarım ha.
Tamam hadi hadi ya. Bak son on saniye. Ee, bırak dediğimde bırakacaksın. Hatta dur ben senden erken başladım. Tamam. on saniye daha acıma yaparsam. Heh, tamam on saniye kaldı şu anda. Tam on saniye.
Bekle bekle. Bari abi şunu bitireyim ya.
Yok ben kaçmam.
Lan koydum kayboluyor. Abi sen mi kırıyorsun?
Yok.
Allah Allah.
Dur dur. Vaktin oldu. Ya tamam hadi bitir öf. Ne, ne biçim çocuksun. Şunu kırayım mı?
Kır kır.
Bak yardım ettim.
Ben seni yardım.
Ya bunu niye çıkartmayı seviyorsun sen?
Oh fıstık gibi. Oh fıstık gibi.
Arkadaşlar şu anda gördüğünüz <laughs> kaplumbağaya benzer bir araç.
<laughs>
Şöyle altını göstereyim. Tekerlerle hiçbir bağlantısı yok.
Bekle bekle. Bir şey daha yapacağım. Bekle bu son. Bu son.
Ondan sonra şuraları saçma sapan. Neyse videonun altı dakikası oldu hadi.
Ben şöyle başlasın.
Aha.
Ben eşyalarımı seçmeye başlayayım. Ama ben yün seçeceğim hep, değil mi?
Daha büyük tabii.
Ben mavi seç.
Ah ah.
Ondan sonra kırmızı seç.
Uuu, tıra bak.
Başka ne seçebilirim?
Fıstık gibi tır.
Yeşil seç.
Böyle tır olmaz hayatta.
Siyah seç. Elleme bak ha. Artık vaktin doldu. Şunu hadi be. Aha, şunu seç. Ondan sonra buraya ne olabilir? Böyle ince bir cam yapalım.
İnce cam. İnce bir cam ne? İnce cam ince.
Ondan sonra buraya ne yapak? Hmm, düşünüyorum. Buraya ne koyabiliriz?
Hmm. Abi bir de önden göster. Bir de önden göster abi.
Tamam, göstereceğim bir dakika. Beyaz yün, tamam. Sonra ben eşyalarımı seçtim. Araç, arabasının.
Bekle, daha bitmedi.
Şuraya anten yapmış, kulak yapmış. Üstüne de meşale eklemiş. Dört tane karışmış karışık. Neyse ben başlıyorum.
Bekle lan. Daha bitmedi. Bitiştekisini de göstereceksin. Ben arabamı güzelleştirsem. Pok gibi araba.
Elleme.
Ay şurayı yapmayı unuttum.
Kaybettiğini şimdiden resmi olarak ilan edeceğim bak.
Aa, bekle. Şuraya şey yapmayı unutmuşum. Unutmuşum. <laughs> Havada kalmasını sağlıyorum herhalde. Ben de bunu ekleyeceğim.
Ben diyorum yarım saattir.
Ben anlamadım ne dedim.
Ama tabi beni dinleyen mi var?
Hayır ben. Aha. Çok komik.
Dur dur.
Kaç dakika oldu? Şimdi kendisine yüz dakika tanır.
Heh.
Uuu, fıstık gibi tır.
Sen dedin diye yapacağım.
Fıstık gibi tır. <laughs> Benden iyi tır yapan yok. En kayıp.
Dur şöyle gidersek. Şurası oluyor. İnek bile huylandı. Baksana benim arabamın yanına geldi ya.
Aha rengi daha iyi. Fıstık gibi işte.
Arabandan tiksindi inek.
İçinde ev taşıyor. İçinde ev taşıyor içinde.
İnek. Bak şu anda haksızlık yapıyorsun.
Benimki hayvan tırı. Hayvan tırı benimki. Benimki ne tır olsun? Tavşan tırı mı olsun?
Dur dur. Yeter yarım.
Enderman Shulker.
Şimdiden kaybettiğini ben söyleyeyim.
Nerede kaydım? Dragon.
Sana bu bir iyilik olsun benden.
Creeper. Chariot. Koyun. Koyun.
Şuraları birleştir hemen.
Koyun, koyun, koyun. Koyun da. Neyse. Evet, tamam. Ben sana hediye.
Şöyle yap.
Aha.
Ben sesini kısıyorum biraz. Hatta, hatta falan kıstım. Bu oyunun kasmadı değil mi?
Yok.
Çünkü kasabilir. Benimki tır ya.
Evet ondandır. Yapma bak hiçbir şey ha.
Zaten. Yapmam, niye yapayım?
Dur.
Seni öldürürüm hadi.
Şu nerede? Öldüremezsin ki. Creative değilsin. Unuttun herhalde.
Hı, fıstık gibi benimki hayvan tırı. Seninki ne tır olur? Seninki bebek tırı.
Dur dur dur.
Böyle tır mı olur ya? Kaç dakika olmuş? Senin kaç dakika oldu?
Altıncı dakikada başladığıma göre iyi bir şey oldu. Sen de devam ettiğine göre on beş dakika ben şöyle zaten devam ediyorum senin olsa.
Ya devam ettim abi. Sadece hayvan koymak şey mi?
İçine.
Devam mı etmek?
Evet.
Sen de hayvan koy bana ne?
Evet.
Benimki fıstık gibi araba oldu vallahi.
Araba değil. Daha ne yaptığını bilmiyorum.
İşte tır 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 tır.
Kamyon kamyon.
Ne kamyonu ne kamyonu ne kamyonu.
Şöyle ben güzel cinik bir arabamı yapayım.
Hiç egzoz borusu yok ya. Egzoz borusu yapak. Aha yaptım. Yuhu. Benimki fıstık gibi oldu. Benimki güzel abi. Çok basit. Ha bir şey unuttum. Ne kadar unutkan değilim. Hiç unutkan değilim ben abi. Uhu. Ay.
Kendimi niye kısıtladım ben buraya?
Oh canıma da değsin.
Şöyle tren.
Şekline başlarım ben.
Başlama sen. Sen başlama.
Uhu tır. Fıstık gibi tır. Benim tırım fıstık gibi. Seninki ne?
Tamam tamam.
Evet tamam. Tabii ki de. Ne olacak? Tamam. Başka ne olacak?
Hayır. Ya çok geç yaptım ben.
Oh canıma da değsin. Uhu ben İki dakika gündüz yap.
Şöyle üstünü renkli yaparsam.
Abi benimki çok yakın gösteriyor. Bunu uzaklaştırabilir miyim?
Hayır.
Uzay daha daha uzağa görebilir miyim yani? Çok yakın. En dipte.
Göremezsin.
Abi hadi ya yap işte.
Ben nasıl yapayım?
Sen biliyordun anne, sen proydun anne.
Ben proyum da.
He he no.
Ya tamam tamam. Ee, ee, şu arkasını şöyle maviye boya ya
Oh.
O video on iki dakika olmuş.
Hileleri açtım ha. Hileleri açtım.
Niye?
Çıkınca kaybolsun diye. Hii, Türkçe dil paketi gitti. Plastik renkli mi? Ha, basit renkliymiş. Ben de plastik renkli.
Lastik ne ya? Şöyle.
Nasıl? Yok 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 yok. Otomatik. Hassasiyet, profil, profil. Nasıl uzaklaştıracak?
Dur hemen şuradan gündüz yapak hele.
Parlaklık.
Öf, arabanın.
Arayüzü orta orta. Allah! Benim boğuma var işte. Küçücük. Böyle. Profil. Yerel kaynaklar. Dil seçenekleri. Arayüz, parlaklık. Müzik. Sohbet mi? Nasıl? Text to speech özelliği aktif. O aktif ettiğimde ne çıkıyor? Yok hiçbir şey. Saçma. Ya daha uzak. Nasıl görebilirim? Oo, video on üç dakika mı ne olmuş? Çok küçük yazıyor. Kopyacı Ömer. Benim tırımı çaldın değil mi?
Sen tırına benziyor mu bu ya?
Benim tırım daha güzel olduğu için ben seni. Ya nereden? Abi nereden? Nasıl daha uzağa gidecek bu adam? Adam şapşi. Çoklu oyuncu yerel A, A aç. Aç.
Heh. Zaten videoyu bitirdik, bitireceğiz. Şöyle saman arabası benimki.
Cam hiç güzel değil. Kırık kırık. Ortasında çizgi var. Şu var, bu var. Seninki de saman tırı.
Ben valla ben saman götürüyorum.
Kime götürüyor? Samanı kime götürüyor?
Sana. Sen yiyeceksin ya.
Aha, hiç de güzel espri değil. İğrenç espri.
Şöyle de.
Ay. Ee, şuraya eklemeyi unuttu. Ha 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 ha. Şuraya eklemeyi unuttu. Yanlış eklemiştim o yüzden. Yoksa gülmezdim. Yoksa bak yoksa. İğrenç dolduruyorum. Uzaktan çok komik gözüküyor. Çok komik komik.
Tamam, elleme. Elleme, benim tırım bu.
Zamanlar düşecek.
Yok, düşmez benimkiler. Şurayı da bitireceğiz. Neyse arkadaşlar. Benim arabamda e, şöyle önden falan göstereyim. Şöyle hemen videoyu bitirmek zorundayım.
Ha ha.
Böyle arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Abi benimkini de göster.